Ben mizaç itibariyle huzurlu bir insanım. Yazı yazmak beni dinlendiriyor.
Unutmayın, hafta içi Hürriyet hala on bin lira. Her gün Hürriyet.
Çocuklar, sekiz Mayıs Anneler Günü. Annenizin yılın annesi olmasını ister misiniz?
Annem sabaha kadar eve gelince çok seviniyorum. Çünkü her sabah
Sana bu yılda annesini neden yılın annesi seçtiğini en iyi yazan bir çocuğa tam yüz milyon lira eğitim bursu veriyor. Ayrıca Sana Show T V Anneler Günü özel programına konuk ediyor. Çocuklar, mektuplarınızı en geç yirmi üç Nisan'a kadar posta kutusu iki yüz otuz yedi Teşvikiye İstanbul adresine gönderin.
Ben yazdım bile.
Yarış severler, Spor gazetesini okumadan at yarışı oynamayın. Türkiye'nin en iyi at yarışı sayfası Spor'da. Ayrıntılı değerlendirmeler, uzman görüşleri, en doğru bilgi ve en iyi tahminler Spor'da. Bütün atların galopları, sprintleri ve puanlı at yarışı programları Spor'da. Bedava. Spor gazetesi İstanbul yarışlarında da yarışseverlerin favorisi. Spor, uzak ara önde. Sadece beş bin lira.
Spor severler, tatil severler. İşte Fujifilm'den mega fırsat. Topu bul, kazan. Mega çekilişte üç çift Dünya Kupası'nı Los Angeles'tan izleme şansını yakalayacak. Heyecanın tam ortasında statta olacaksınız. Bitmedi. Ayrıca her hafta yüz kişi, toplam bin iki yüz kişi Fuji Checkout fotoğraf makinesi ve son hafta yüz kişi daha D L yirmi beş Fuji fotoğraf makinesiyle birlikte üç film kazanacak. İşte ilk sorumuz. Topun hangi karede olduğuna karar verip hemen arayın. sıfır dokuz yüz dokuz yüz on on bir çift sıfır. Çok arayın, Dünya Kupası'na gitme fırsatını yakalayın.
Milliyet herkese dünya markası Bekolar veriyor. Süpürgeden ütüye, mini fırından miksere, oto süpürgesinden bisiklete. on yedi üstün Beko. Herkese bedava. Çekiliş yok, kura yok. İşinizi şansa bırakmayın. Yarın Milliyet almayı sakın unutmayın.
I love you, Billy.
Here are my keys.
Okay.
Cuma akşamı Show T V'de duygu yüklü bir sinema şaheseri izleyeceksiniz. Kramer Kramer'e karşı. Karısı tarafından terk edilen bir adamla küçük oğlu zaman içinde birbirlerine yakınlaşır. Ve bir gün anne tekrar ortaya çıkar. Bu filmi izleyin. Etkisinden uzun süre kurtulamayacaksınız.
I'm sorry.
Hürriyetten hanımlara yap yakıştır. Yarın Hürriyetle birlikte. Provasız giyim kalıpları, şık el işleri, zengin yemek tarifleri ve pratik bilgiler. Hiçbir kadın yap yakıştırı okumadan geçmez. Hiçbir kadın Hürriyetten vazgeçmez.
Unutmayın, yarın yap yakıştır. Her gün Hürriyet.
Fırsatların büyüdüğü dünyada Facto Finans, uluslararası pazarların kapısını güvenle açıyor. İş hacminizi hızla büyütmenizi sağlıyor. Yurt içi ve yurt dışı alacaklarınızın tahsilinde yüzde yüz garanti veriyor. Vadeli alacağınızı peşine çeviriyor. Sizi Facto Finans'ın güvenli dünyasına bekliyoruz.
Yarış severler, Spor gazetesini okumadan at yarışı oynamayın. Türkiye'nin en iyi at yarışı sayfası sporda. Ayrıntılı değerlendirmeler, uzman görüşleri, en doğru bilgi ve en iyi tahminler sporda. Bütün atların galopları, sprintleri ve puanlı at yarışı programları sporda. Bedava. Spor gazetesi İstanbul yarışlarında da yarışseverlerin favorisi. Spor, uzak ara önde. Sadece beş bin lira.
Milliyet herkese dünya markası Bekolar veriyor. Süpürgeden ütüye, mini fırından miksere, oto süpürgesinden bisiklete. on yedi üstün Beko. Herkese bedava. Çekiliş yok, kura yok. İşinizi şansa bırakmayın. Yarın Milliyet almayı sakın unutmayın.